Hello herkese. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci videomuz A bir kısmından başladım. İngilizcenin sıfırdan ele alıyorum bütün konuları. İkincisi ve en önemli konularımızdan bir tanesi possessive adjectives, iyelik sıfatları. Yani aslında şöyle söyleyeyim, sahiplik anlamına gelen İngilizce ifadeler. Sahiplik dediğimiz nedir? <clears throat> Mesela işte bu benim arabam, bu benim evim, bu benim köpeğim derken kullandığımız şeylere possessive adjectives deniyor İngilizce'de. Şimdi arkadaşlar bilmemiz gereken şeyler var. Ee, ne dedim? Bunlar nesnenin sahiplik durumunu belirten sıfatlardır dedim. İlgili nesnenin kime ait olduğunu anlamak için biz bunları kullanıyoruz. Ve bu çok önemli bir nokta. İyelik sıfatları daima arkasından isim alacak. Tek başına bırakamıyorum. Yani mesela benim dediniz. Benim ne? İnsan arkadan bir şey duymak istiyor. O yüzden hep arkasından bir isim, bir nesne alacak. <clears throat> Şimdi iyelik sıfatlarını öznelerle karşılaştıralım. Ne öğrenmiştik arkadaşlar? I, you, we, they, he, she, it bizim İngilizce'deki öznelerimizde. Yani ben, sen, biz, onlar ya da üçüncü tekil şahıs olarak o. Şimdi ben için bene karşılık sahiplik durumunda ne kullanmam lazım? Benim demem lazım. Bunun karşılığı İngilizce'de my. You neydi? Sen veya siz diyordum. Sizin veya senin demek için ne kullanacağım? Your kullanacağım. We neydi? Biz. Bizim demek için ne kullanmam lazım? Our demem lazım. They onlardı. Onların bir eşyasından, bir şeyinden bahsederken their kullanacağım. He, his, she, her, it de its olacak arkadaşlar. Burada çok önemli bir noktayı söylemek istiyorum. Buradaki its, it is değil. O yüzden kesme işaretiyle ayırmıyorum. Bu tamamen birbirine yapışık bir bütün. Tamam mı? Burada açık olalım. Şimdi hemen bunları birazcık arkalarına isim getirelim. Bakalım nasıl oluyorlarmış. Mesela my pencil, benim kalemim. Your car, senin araban. Our school, bizim okulumuz. Their house, onların evi. His wallet, onun cüzdanı. Erkek kişisi için his demiştim. Her bag, onun çantası. Kadınsa she neye dönüşecek? Her'e. Bir cansız nesneden bahsedeceksem it'ti o. Onun demek için its teeth, onun dişleri dedim. Haydi şimdi cümleleri, önde bir cümle koydum size arkadaşlar. Buradaki özneden yola çıkarak boşlukları beraber doldurmaya çalışalım. Birinci cümlede ne diyor? They have a car. Onların bir arabası var. Yani onlar bir arabaya sahipmiş. Have sahiplikte. O zaman ne demem lazım? This is, bu onların arabası demem lazım mantıken. O zaman this is their car dedim.
İkinci cümleye bakalım. The cat has a fish. Cat dediğim nedir benim? It. Bir hayvandan bahsediyorum. He değil, she değil, you değil. It o zaman. Ne diyeceğim o zaman boşluğa? This is its fish. Aynen öyle. Ali has many books. Ali dediğim kişi nedir? He, erkek kişisi. O zaman these are, bunlar kimin kitapları? Ali'nin demem lazım. He'ye karşılık ne diyordum? His books. We have a dog. Bizim bir köpeğimiz var. Biz bir köpeğe sahibiz. O zaman this is our dog. The dog has a tail. Tail ne demek acaba? Aynen kuyruk demek. Ne diyor? Köpeğin bir kuyruğu var. Mantıken zaten bir tane olur. E, the dog dediğim şey de it değil mi? O zaman ne diyeceğim? That is its tail. Bu ya da o diye çevirebilirsiniz. Onun kuyruğu. The monster has wings. Monster neydi? Canavardı. Peki wings nedir? Belki bilenleriniz vardır aranızda. Kanat demekti. Aynen. Burada o yüzden çoğul kullandım. O zaman canavarın kanatları varmış. Bunlar kimin kanatları? Canavarın. Canavar o zaman it olur mantıken. He değil, she değil. Bilemiyorum çünkü. Those are its wings dedim. You have a Batman picture. Senin bir Batman resmin var diyor. Böyle bir resme sahipsin diyor. Sen diyor. O zaman bu kimin resmi? This is your Batman picture. Aynen öyle. I have a teddy bear. Benim oyuncak bir ayım var. Ben oyuncak bir ayıya sahibim. O yüzden this is kimin bu? Benim. This is my teddy bear. The cat has a blanket. Kedinin bir battaniyesi varmış. O zaman this is kedi diyeceğim için its blanket. Süper arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Günlük hayatta en çok bunlar nasıl karşımıza çıkar? Size, sizler için birkaç tane kalıp hazırladım. En basic İngilizcenin temeli biliyorsunuz. How are you, ne are you? Sonra what's your name? İsmimizi soruyorlar değil mi? What is your name? Adın ne? Şeklinde. Buna nasıl cevap veriyorum? Benim adım şu, bu. Yani my name is Büşra. Sizin isminiz neyse onu söylüyorsunuz. My name is blah blah. Mesela ikinci bir kalıp kimin diye sormak için İngilizce'de whose kullanıyordum. Whose car is this? Bu kimin arabası? It's my car ya da it's her car. Bu onun arabası. Kiminse artık oraya hemen iyelik sıfatımı yerleştirdim.
Is this your car? Birinci videomuzda öğrenmiştik arkadaşlar to be ile soru yapmayı, değil mi? Is'i alıyordum ya da am is are'dan bir tanesini özneye göre başa koyuyordum. Ondan sonra özne, sıfat veya isim şeklinde devam ediyorum. Is this your car? Yani bu senin araban mı? No, it is his car. Bu onun arabası. Benim olmuş olsaydı yes, it is my car diyebilirdim. Where is your teacher? Öğretmenin nerede? Kimin öğretmeni? Senin öğretmenini soruyorum. Your diyorum. Öğretmenin nerede? My teacher is over there. Benim öğretmenim orada. Şeklinde bunu kullanabiliriz. Şimdi arkadaşlar İngilizce'de bu iki konu kafa karıştırıcı olabilir. Bir iyelik sıfatları var, bir de iyelik zamirleri var. Aslında hani e, çok da detaylı bir şekilde bu konuların ismini de ezberlemenize gerek yok. Aradaki farkı bilip de güzel kullandığınız sürece yok o possessive adjective'miş, yok bu possessive pronoun'muş falan demenize gerek yok. Ama tabii ben gene de başlık olarak yerleştireceğim. Şimdi arkadaşlar bunlar ne? Tanıyalım. Bu pronounlar, pronoun zamir demekmiş İngilizce'de. Adjectives'ten yani sıfatlardan farklı olarak arkalarına bir isim almıyorlar. Mesela hep my'dan sonra car dedim, my name dedim, my cat dedim, bir şey dedim. Ama bunlardan sonra arkalarına herhangi bir isim getirmeyeceğim. Bu ikisi arasındaki en önemli fark bu. Bir tanesinden sonra isim geliyor, bir tanesinden sonra hiçbir şey getirmiyorum, bırakıyorum. This is mine pencil şeklinde bir kullanım söz konusu değil. Yalnızca bunu this is my pencil ya da this is mine şeklinde kullanabilirim. Bunlara bakalım neymişler? Sıfatları yana yerleştirdim. My, your, their, his, her ya da its. Biliyorsunuz benim, senin. Bunlar sahiplik sıfatlarıydı. Şimdi bunları sizden sonuna bir ki ekleyerek ezberlemenizi istiyorum. Eğer ilk defa görüyorsanız bunlara. Çünkü bu şekilde arkasına isim koyamayacaksınız. Benimki, seninki şeklinde ezberlerseniz arkasına isim mantıken koyamıyorsunuz. Sizler için daha rahat olur. My neye dönüşüyormuş benimki derken? Mine. Your senin de, seninki diyeceğim şimdi. Yours dedim. S takısı getiriyorum arkadaşlar diğerlerinin sonuna. Our neydi? Bizimdi. Ours bizimki oldu. Their neydi? Onların. Theirs onlarınki oldu. His onundu. Yine his olarak kalıyor. Buraya ekstra bir S takısı daha koymam saçma olurdu. His diye giderdi. Onu sabit bıraktım. Her kadın için onundu. Hers onunki oldu. Its zaten cansız bir nesne, onun. Bu da aynı. Bunun bir pronoun hali yok. Aynı demeyeyim de e, onunki şeklinde bir kullanımı yok. Bunu sabit bırakıyorum. Yalnızca sıfat olarak kullanıyorum arkadaşlar.
Bakalım, birkaç tane örnek cümle buldum sizler için. Bakalım nasıl kullanılıyormuş. This mobile phone is mine. Farkındaysanız arkasında bir isim almadı. Yani this mobile phone is mine, mobile phone şeklinde bir kullanım söz konusu değil. Ne dedim? Bu telefon benim ya da benimki. Size iki türlü de benim olarak da duyarsınız çünkü bunu bazen benimki olarak da duyarsınız. İkisini de ben buraya yazdım. This mobile phone is mine. Bu telefon benimki. This is yours. Bu seninki ya da bu senin. That car is ours. O araba bizimki ya da o araba bizim. Theirs is big. Onlarınki büyük. This cat is his. Bu kedi onunki veya bu kedi onun. That black jacket is hers. O siyah ceket onunki veya o siyah ceket onun. Ona ait şeklinde bile çevrilebilir arkadaşlar bu. Their teacher is young. Ours is old. Onların öğretmeni genç, bizimki yaşlı şeklinde kullanıyoruz. Bunlar örnek cümlelerimizde. Şimdi arkadaşlar bir dipnot geçmek istiyorum. Daha ileri seviyelerde, belki şu an değil ama bir, bir tık ileri seviyelerde bu pronounları of ile beraber özellikle e, one of yerine kullanabiliyoruz. Tamlama yaparken özellikle çok kullanıyoruz. Birkaç tane örnek yazdım buraya. Belki aklınızda kalır, kalması açısından. İleride de mesela seviyeniz ilerledikçe videoya geri dönerseniz eğer sizler için daha güzel olur. Jason is a friend of mine from school. Yani buradaki friend of mine benimkilerden bir tanesi. Benim arkadaşlarımdan bir tanesi. Mesela bunu açık şöyle yazabilirdim belki. Jason is a friend of my friends şeklinde. Ama fazladan fazladan cümleye friends koymam gerekiyordu. Ben buradaki my friend kısmını direkt mine'la beraber kısaltmış oldum aslında. İngilizcenin güzel bir kısmı bu. Birçok şeyi kısaltabiliyorsunuz. I saw a friend of yours at the party. Ne diyor? Partide senin arkadaşlarından birini gördüm. Yani seninkilerden bir arkadaşını gördüm. Buradaki yours da your friends'in kısaltılmış hali. Are those boys friends of hers? Şu çocuklar onun arkadaşı mı? Şeklinde kullanabilirim. The car of his is a classic. Yani onun arabası, nasıl diyeyim bunu? His car ya da The car of his car, his cars şeklinde aslında açık hali. Onun arabası bir klasik. A colleague of ours speaks German and Russian. Ne diyor? İş arkadaşlarımızdan birisi Almanca ve Rusça konuşur. Bunu uzatmış olsaydım mesela, o ours'la kısaltmamış olsaydım, one of our colleagues speaks German and Russian şeklinde yazabilirdim. Sadece kısaltmış oldum aslında. Haydi hep beraber örnek yapalım arkadaşlar. Boşlukları doldurmaya çalışalım. I have got a pen. Ne diyor? Ben, ben bir kaleme sahibim. This is my pen. Bu benim kalemim. Farkındaysanız burada iyilik sıfatı kullanmış. My demiş, arkasını boş bırakamayacağım için pen demiş. Şimdi biz bunu pronoun'a yapacağız. Yani this pen is mine. You have got a book. Sen bir kitaba sahipsin. This is your book. Bu senin kitabın. Your'dan sonra book'u koydum. O zaman this book is yours. Seninki. She has got a bag. O bir çantaya sahip. This is her bag. Bu onun çantası. This bag is, nasıl diyeceğim? Hers. He has got a mobile. O bir telefona sahip. This is his mobile. Bu onun telefonu. This mobile is his. His'i aynı şekilde bırakıyordum. We have got a car. Biz bir arabaya sahibiz. This is our car. Bu bizim arabamız. This car is bizimki demem lazım o zaman. Bu araba artık bizim ya da bizimki. Ours. They have got a house. Onlar bir eve sahipler. This is their house. Bu onların evi. O zaman bu ev onlarınki diyebilir miyim artık? Diyebilirim. Nasıl diyeceğim? This house is theirs. It is, kısaca it's his coat. Onun ceketiymiş, kabanıymış. It's kimin bu? His. It's your money. Bu senin paran. O zaman bu seninki, bu senin diyebilirim. It's yours dedim. Süpersiniz arkadaşlar. Haydi şimdi ikisini hem sıfatları hem pronounları karışık bir şekilde yerleştirdim size. Buradan doğru kullanımın altını çizelim. Their mı, theirs mı? My mı, mine mı? Neydi arkadaşlar? My, your, our, their, his, her, its'ten sonra hep bir isim geliyordu. Ama mine, yours, ours, theirs, his, hers'ten sonra bir isim gelmiyordu. Bunları sabit bırakıyordum.
Ne diyor birinci cümlede? It is ya da it's their or theirs problem. Şimdi burada bir problem var görüyorsanız. Bu ne? Bir isim. Demek ki bu onlarınki problem diyemem artık. Bu onların problemi demem lazım. Ön taraf ne oldu o zaman? Aynen öyle. It is their problem. Arkası ne olacak? Bizim değil demem lazım, değil mi? Bu onların problemi, bizimki değil. O zaman arka tarafı da bizimki şeklinde bir şey koyacağım. Ne diyeceğim? Not ours. This is a nice camera. Is this your veyahut yours? Arkadan bir isim gelmiş mi arkadaşlar? Hayır. Ne demesi lazım? Ne diyor? Bu güzel bir kamera. Okey. Bu senin mi? Ya da bu seninki mi? Ya da bu direkt arkadan ne? Senin ne? Aynen öyle. Tek başına bırakıyorsam, arkasında hiçbir isim almıyorsa ne demem lazım? Is this ya da is it yours demem lazım. That's not my veya mine umbrella. Bu benim şemsiyem değil demeye çalışıyor. Bu benimki şemsiyem değil diyemem. O yüzden that's not my umbrella dedim. Arkası ne olacak peki? My is black mi ya da mine is black mi? Hiçbir isim gelmemiş. Direkt is gelmiş. To be. Bu bir fiil sonuçta. Aynen öyle. Mine is black. Benimki siyah. Yani ne demiş oldum? Bu benim şemsiyem değil. O benim şemsiyem değil. Benimki siyah. Whose books are these? Bunlar kimin kitapları? Senin mi benim mi? Yani seninki mi benimki mi demesi lazım, değil mi? Arkadan bir books gelmemiş burada bana sorduğu yerde. Aynen. Ne diyeceğim o zaman? Yours or mine. Seninki mi benimki mi? Catherine is going out with her veya hers friends this evening. Catherine ne yapıyormuş? Arkadaşlarıyla dışarı çıkacakmış bu akşam. Catherine'in planı bu. Arkadaşları ile. Kimin? Onun arkadaşları demem lazım, değil mi? Onun ki arkadaşlar diyemem. O yüzden Catherine is going out with her friends dedim. Geçtim bir sonrakine. My veya mine room is bigger. Geçeceğim devamına. Şimdi ne diyor? My room veya mine room. Benim odam mı? Benimki oda mı? Aynen öyle. Benim odam demesi lazım. O yüzden my room is bigger than... E şimdi burada ama bir room yok. Eğer buraya direkt her dersem benim odam ondan büyük. Yani o dişi kişisi kimse ondan büyük oluyor. Ama hers dersem onunkinden. Yani aslında onun odasından büyük demiş oluyorum. Aynen. My room is bigger than hers demem lazım. Eğer buraya her koyarsam direkt iki kişi zamiri koymuş olurum. O kişiden büyük olmuş olur.
They have got two children. But I don't know their veya theirs names. Onların adını bilmiyorum demem lazım, değil mi? Onların iki tane çocuğu var ama ben onların çocukların adlarını bilmiyorum. Aynen their dedim. I don't know their names. Theirs dersem onlarınki adlarını bilmiyorum olur. Can we use your washing machine? Ne diyor? Sizin e, şeyinizi, çamaşır makinenizi diyor kullanabilir miyiz diyor. Değil mi? Bizimki ya da bizim kırık, bozuk. Broken bozuk da olabiliyor, kırık da olabiliyor. Bir sürü anlama gelebiliyor. Burada bozuk sanırım. Ne demem lazım? Bizimki bozuk demem lazım. O yüzden ne seçtim? Ours is broken dedim. Süper arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Google'dan görseller kısmına girip e, konunun adını yazıp exercise eklerseniz bir sürü yedek alıştırma bulabilirsiniz. Onun dışında videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.